Bu söylediklerim hakikat olduğu gün, senden ve bütün medeni beşeriyetten dileğim şudur: Beni hatırlayınız.
Onuncu yıl nutkunun sonunda yazmıştın bu cümleleri. Sonra üstünü çizmiştin. Biz altını çiziyoruz. Küçük bir çocuk söz aldığında sınıfta seni hatırlıyoruz gururla. Koca bir ülke ayağa kalktığında da seni hatırlıyoruz. Sana verdiğimiz sözleri tuttuğumuzda, toprakla uğraştığımız her anda, ölçüp biçtiğimiz kumaşta ve bugün tutamadığımız o gözyaşında. Biz seni hiç unutmuyoruz. Hep hatırlıyoruz.